Herkese kocaman merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. 33. haftayı geride bıraktım artık ve bu süreçte ilk yaptığım şeylerden biri valiz hazırlamak oldu tabii ki. Ben Trendyol'dan kendime valiz için, valize koymak için malzemeleri teker teker keseler alacağım. Ama bir tane hem bana hem de kızıma hatıra kalsın diye bir kese hazırlamak istedim. Şu şekilde. Evdeki malzemelerle de yapabilirsiniz. Eski gömlek varsa ya da eski kumaşlarınız varsa kullanabilirsiniz. Benim almıştım zamanda kumaş. Onu kullandım ve bir tane denizden kalan ayıcık vardı. Onu da kullanıp bu şekilde bir kese hazırladım. YouTube'da kese yapımı ile ilgili bir sürü video izledim ama benim içime en çok sinen benim şu an kendi yaptığım oldu. Çok zorlar açıkçası. Zor değil aslında ama biraz daha uğraştırıcı. Benim bu yaptığım hemen hızlıca pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir kese oldu. Dikiş makineniz olmasa bile dediğim gibi rahatlıkla yapabilirsiniz. Umarım keyifli izlersiniz. Hadi bakalım nasıl yapmışız. Aldığım kumaş bu. Bu şekilde. Dikiş makinemi bu şekilde kurdum. Dikiş makinem Singer markası. Bu şekilde. Şimdi fişlerini, kablolarını taktım. Önce kumaşımdan böyle ölçülerimi alacağım. Onu kestikten sonra diğer işlemlere geçeceğiz. 25 santim uzunluğunda yapıyorum burayı. Genişliği 25 santim, uzunluğu ise 30 santim yapacağım. Sadece 32 santim olarak fazladan yapıp orayı 2 santim içeri katlama payı olarak kullanacağım. 30, 32 santim. Şurayı işaretliyorum. Bir tane de bu taraftan götüreceğim. Şimdi bu şekilde iki tane parça çıkardım. 25'e 30 santim, daha doğrusu 32 santim, 2 santim içeriye kıvırma payımız olacak. Bu şekilde. Böyle içeriye doğru kıvırıyorum. Bu şekilde.
Şimdi şu kısımdan buradan böyle düz bir dikiş atıyoruz. Aynı şekilde bu kısımda böyle düz bir dikiş atacağız.
Yiysen, muzu da yiysen, muzu yiysen, bademini yiysen,
Şimdi bu şekilde şu diktiğim yerler dış kısımda kalacak şekilde böyle döndürüyorum. Ve şurayı, bu kısım boşluk kısmı hariç şu aşağıya doğru komple dikeceğim. Ve aynı işlemi diğer taraf için de yapacağım. Bu boşluklardan ipleri geçireceğimiz için yapmıyoruz. Şuradan başlayarak dikiyoruz.
Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki muhtemelen videom Baby Shower'daki yaptığım kendi yap projeleriyle alakalı olacak. O videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.